Hey, sen kimsin? Çabuk git buradan.
Ya arkadaşlar, bugün de çok yorulduk. Aa, kapı mı çalıyor?
Beni de alır mısınız yanınıza? Ben de sizinle vakit geçirmek istiyorum. Merhaba.
Merhaba.
Sizinle ben de vakit geçirebilir miyim?
Tamam.
Hiç arkadaşım olmamıştı. Teşekkür ederim.
Gel hadi.
Geliyorum hemen.
Şöyle kapıyı aç.
Oley, beni kabul eden arkadaşlarım oldu.
Sana sana kara e, şey de yapmak lazım.
Merhaba.
Üstünü de güzel giydirmek lazım şimdi.
Ama benim başka kıyafetim yok ki.
Gel bizimkileri giydiririz. Ne olacak ki?
Ay çok teşekkür ederim.
Bir şey olmaz. Gel şurada asansöre bin.
Ay, ben hiç asansöre binmemiştim.
Neredesin?
Geldim sanırım. Nerede kıyafetlerin?
Bak şurada dur. Heh, burada bak, giyinebilirsin.
Hmm, bakayım. Hmm, bakayım hemen bir seçeyim kendime.
Senin senin adın neydi bu arada?
Benim adım Burcu.
Hmm, tanıştığım, tanıştığıma memnun oldum.
Hı hı. İzin verir misin? Ben de memnun oldum. Teşekkür ederim her şey için. Ben şimdi üstümü giyineyim.
Gelin arkadaşlar, o üstünü giysin. Aa evet, yemek de yapalım çünkü şey yani onun karnı acıkmıştır falan yani.
Hmm.
Aç buzdolabında şey var, hep buru, abur cubur var ya. Ben şuradan bir tane bir şeyler yapayım. Dur. Hmm, tamam yaptım. Şimdi bunu da ısıtmam lazım, tavuğu. Isıtalım. Ay tamam, koydum ocağa, ben yap şöyle. Aa, drink etti. Isınmış galiba. Su değil o. O şey meyve suyu. Meyve suyu al götür o zaman. Abur cubur şeyleri koyuyorsunuz ama bir şey olmaz. Abur cubur da yiyebiliriz, bir şey olmaz yani. Arada bir kere. Herkese koyalım. Hadi. Ay bir tane daha e, yapam yapmamıştım değil mi? Kaldıralım, kaldıralım. Şu tabağı da yıkayayım da. Tamam, şuraya kaldırabilirim. Uhu, sofra hazır. Üstünü giydin mi Burcu?
Geliyorum, üstümü giydim.
Hmm, bakayım.
Evet.
Oo, çok güzel olmuşsun.
Tarağını kullandım. Biraz da makyaj e, malzemelerini kullandım.
Gel aşağı Burcu.
Geliyorum.
Sana yemek hazırladık. Burada mis gibi Güzel güzel yemekler var.
Geldim.
Hmm, otur.
Buraya oturdum ben de.
Tamam.
Her şey için teşekkür ederim. Yemekler çok güzel görünüyor.
Rica ederiz. Meyve suyu veriyor.
Teşekkür ederim. Çok da acıkmışım.
Rica ederiz.
Her şey çok güzeldi ya. Hmm, yemekler de çok lezzetmiş. Eline sağlık. Ben çok doydum. Her şey çok güzeldi.
Rica ederiz. Şunları da kaldırayım da. Şöyle.
Yok teşekkür ederim. Meyve suyu içtim ben. Çok sağ olun her şey için.
Tamam.
Bu eviniz de çok güzelmiş. Benim yaşadığım ev çok kötü.
Evet. Bakayım nerede?
Dışarıda şey, göstereyim isterseniz gelin.
Bu önümüz şuradaki mi?
Evet.
Aa,
Buradaki ev benim. Burada yaşıyorum. Hiç kimsem de yok.
yazık ya.
Hı hı.
Televizyonun da mı bozulmuş? Açılmıyor.
Evet, televizyonum da bozuk, çalışmıyor.
Aa,
Artık bana yardım eden insanların sayesinde karnımı birazcık da olsa doyurmaya çalışıyorum.
pizza, muz falan varmış.
Evet, başka hiçbir şey yok. Onları da zor aldım zaten.
Evet, yo biz varız.
Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Rica ederiz Burcu.
Ama bu gece ya bundan sonra artık yine buraya geliyorum arada. Yani burası benim evim sonuçta. Buraya geleceğim tekrar.
Anladım, tamam.
Ama ben de senin evini çok beğendim. Ailen çok iyi insanlar demek ki. Sana çok iyi bakıyorlar.
Evet.
Benim maalesef ailem yok.
Şu an şu anda ailem işte.
Hmm.
Annem, babam işte.
Oo, sizin araba garajınız da var sanırım. Arabanız var mı?
Evet. Ama arabamız e, şu anlık var da nereye götürdük bilmiyoruz.
Hmm.
Şurada galiba. Dur getiriyorum.
Hmm. Sen araba sürmeyi biliyor musun ki?
Ay bu değildi. Biliyorum biliyorum.
Ee, bakabilir miyim arabana?
Bu işte. Bak geldi.
Oo, arabanız da güzelmiş. Beni gezdirir misiniz? Ben hiç arabaya binmedim.
Tamam. Gel.
Geldim.
Sırtımda taşıyayım mı seni?
<laughs> Ama sırtında belin ağrır. Araba var sonuçta.
Yok ağrımaz ağrımaz.
<laughs> Tamam, sürün bakalım arabayı.
<laughs> Oo, kırmızı yaptı.
Evet.
Uhu. Gitmiyor mu araba?
Heh, gidiyor.
Heh, gidiyor.
Oo, ne kadar hızlı gidiyor.
Uhu. Evet.
Ay, takla attı araba. Heh, düzeldi.
Düzeltebiliyoruz. Çünkü e, biz biraz biraz da olsa zenginiz. O yüzden böyle, evet, o yüzden hız paketi gibi bir şey aldık.
Arabanız da hızlı değil mi? Hmm, çok iyi valla. İstediğin her şeyi yapabiliyorsundur. Ne güzel.
Ha. Şurada Starbucks'a gidelim. Dur dur.
Olur.
Gidelim.
Neresi orası? Ben hiç gitmedim daha önce.
Starbucks'ta böyle kahve falan var bak.
Ha,
Ee, Big Shake var.
ama onları benim alacak param yok ki. Nasıl alayım?
Ya biz öderiz. Sen al, biz öderiz.
Hmm, teşekkür ederim.
Ben öderim, dur. Parasını veririm. Siz alın, ben parasını veririm.
Ben bir tane milkshake aldım.
Ödedik.
Çok sağ olun. Parka gidip oturup içelim mi?
Ben de, ben de bir tane kahve aldım. Olur.
Hadi.
Hadi bir dakika. Binemiyorum. E ben nereye bineceğim?
Gelin zaten şu park şuraya benziyor. Parka gidelim şurası.
Evet orası zaten. Yürüyerek de gidebiliriz. Zaten spor yapmış oluruz.
Evet. Hı hı.
Huhu, çocukluğumu hatırladım gerçekten. Huhu.
Oy ne güzel sallanıyorsunuz siz de.
Evet. İstersen seni sallayabilirim Burcu, gel.
Milkshake'im geliyorum.
Tamam. Ben de oturayım dur. Heh. Ortanıza oturdum.
Hı hı.
<laughs>
Ben milkshake'imi bitirdim. Biraz salıncağa binebilirim.
Hadi sallayayım Burcu seni, gel. Bin.
Dur biniyorum.
Şuna bin şuna.
Bindim bindim.
Ama o çok sallanıyor.
Oo. Ay evet çok sallanıyormuş. Neyse yavaş yavaş sallanırım artık.
Aa.
Huu.
<laughs> Oo! Hoppa. Sallıyoruz işte baksana.
Evet.
Uhu, içinden geçiyor. <laughs> Bak. <laughs>
Ay çok iyi insanlarsınız. Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Sallanmıyor artık. Ay!
Yavaş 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 yavaş.
Ay! <laughs> Çarpıyor.
Oo, sallanıyorum.
Burada da bir tane böyle bir şey var. Dur bir yatayım şöyle.
Ay havalara çıktım.
Uhu! Ay!
Ay yavaş ama dikkat et.
<laughs> Ay.
Bir şey oldu mu?
Yok olmadı.
<laughs>
Çok eğlenceliydi ama. Sırt üstü yap. Wow! Nereye gittim ben?
Ben de bakayım hemen.
Dur geliyorum. <laughs> Ay. <laughs> Ay çok komikti. Ay yanlışlıkla bindim şuna. Uhu. Oturunca.
Ay ne oldu öyle?
Ay. Uhu. Çok iyi değil mi?
Evet çok iyiydi. Bir kere yaptım.
He görmedim. Bir tane bir kere daha yapsana.
Bakayım dur. Bak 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 bak. Huu. Bak.
Uhu.
At, havalar uçar gibi çok güzel oluyor bence.
Evet. Ama öyle çok uçulmaz. Ben de bir çok uçtum. Şöyle yere yat.
Ya o kadar da fazla abartılmıyor.
Yere yat. Yere yat çok uçuyor.
Yok o kadar da tuhaf olur ya.
Ay!
<laughs> Evet işte. Demin aynısını yaptım yuvarlandım ben.
<laughs> Ben de yer, e, yere üstü yuvarlak.
Evet. Evet arkadaşım kuş gibi olduk uçtuk ya.
Evet. Kuş gibi olduk gerçekten. Uçuyoruz hep.
<laughs>
Uhu! Uhu!
Oo, oy.
Oo, taklalar atılıyorsunuz.
Aa, takla atınca da olur. Burada. Oho!
<laughs>
Takla atıyorum. Çılgın şeyler yapıyoruz gerçekten. Ho ho! Ben çok uçmuyorum artık.
Ben yoruldum, oturacağım biraz.
Hoppa!
Sizi izliyorum. Çok nasıl zıplıyorsunuz öyle? Havalara uçtunuz. <laughs>
Hoppa! Ay! Oo!
Ne oldu? Oo, nerelere çıktın sen öyle?
Hoppa! Havuza atladım sonra da.
<laughs>
Bulup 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 bulup. Çok iyiydi ya.
Evet, çok iyiydi valla.
Hoppa.
Başka yerler var mı burada? Başka yerlere de gidelim.
Var. Gel gösterelim. Ay dur takıl. Taş vardı da şurada takılı kaldı.
Nerelere gidiyoruz?
Bak şurada mesela e, göstereceğim gel. Arabayla neden gitmiyoruz? Bir şey olmaz. Ay, şu kadar yol var. Bir şey olmazdı.
Nereye gidiyoruz?
Bak burada mesela müze var.
Ne müzesi?
Böyle
He, resimlerin sergilendiği yer.
evet, resimleri sergilendiği yer müze. Müze diyorlar. Ay ne oldu?
Aa, aa, değiştirdiniz mi?
Evet, değiştirdik.
Nasıl değiştiriliyor?
Bur- buradan değiştirebiliyorsunuz.
Hmm.
Burası da şey oldu. Şimdi restoran.
Restoran.
Yani burada döner falan yiyebilirsin mesela, döner falan.
Güzelmiş.
Ya. Bir tane daha yapayım mı?
Oo, ne yaptın böyle?
Müze. Gene müze.
Ama demin baktık ya müzeye.
Aa, yanlışını yapacağım.
<laughs>
Heh, arabacı. Bak.
Bayağı değişik yönleri varmış buranın.
Evet, işte buradan aldık biz arabamızı.
He.
Ya. Aa, burada da bir tane şey var mesela, göstereyim, gel.
Ne?
Burcu gel. Şuraya gel.
Neredesin? Göremedim. Hı.
Bak burası. Böyle burada e, çamaş, evet, çamaşırlarını koyuyorsun.
Aa, çamaşırhane var burada da. Hmm, güzel.
Ama yalnız içine girebilirsin. Aa, içine girilmiyor. Aa, üst, ay içine girebiliyorsun gerçekten ama.
Hmm.
<laughs> Bulduk.
Kirli çamaşırları olan buraya getirip çamaşırlarını yıkayabilir o zaman.
Evet. Evet. Mesela burada birilerinin kirli çamaşırları var. Koymuşlar, yıkanıyor.
Hmm, temiz çamaşırlara benziyor mu onlar?
Ha evet, temizmiş ya.
Evet.
Sonra sahipleri alacakmış. Bir de şuradan bir tane daha değişebiliyor.
Evet.
Bak, tacos.
Oo, takocu da var burada.
İsteyin. Ay ne yaptınız? Durun tacos yapalım. Ay yanlış şey yap.
<laughs> Yapamadın ama. <laughs> Neyse tamam, boş ver. Hadi gidelim artık.
Tamam.
Burası neresi? Rengarenk şeyler var.
Bakayım nereye?
Burası.
He, burada e, çocuk evlat ediniyorsun. Edinme yurdu.
Hmm.
Çocuk evlat edinme yurdu. Aa bu, bu teyze kim? Yaşlı teyze.
Ay çok yaşlanmış. O yüzden artık tekerlekli sandalyeye bakıyor, oturuyor.
Aa evet. Aa arka, ar, arkadaşımın ninesiymiş.
Niye geziyor ki acaba tek başına burada? Hmm. Dikkat edin, bir şey olmasın.
He, tekerlekli sandalyede bir de ya.
Evet.
Bir şey olmaz.
Dikkat et kendine teyzeciğim.
Evet. Gel burası da böyleydi. İşte e, çocuk evlat edinme yurdu.
Ben artık olmazsa eve gideyim. Üstümdeki kıyafetleri de çıkarır. Sana veririm geri.
Yok vermene gerek yok. Çünkü e, artık senin oldu bunlar.
Çok teşekkür ederim. Çok mahcup oldum size ya.
Bir şey olmaz. Mahcup falan olmadı.
Tamam. Bundan sonra artık beraber oyunlar da oynarız.
Evet.
Ben artık evime gideyim. Araba neredeydi? Siz de gidecek misiniz?
Evet gideceğiz. Gel şurada iki tane arabamız vardı bizim.
Hadi gidelim o zaman.
Gel. Uhu. E, büyük arabamızı çıkardım çünkü ya ne? Ben süreceğim. Nine e, teyzeciğimiz de oturdu. Ay yolu karıştırdım ya.
Hı. Bir isteğim yok yavrum. Sol. Heh, evimize geldik. İnebiliriz artık.
Evet.
Ben artık gidiyorum eve. Görüşürüz. Bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar.
Tamam.
Zengin fakir oynadık. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.